Ne kadar yüksek. Pazar pazar bu kadar insan bir araya gelince tabii başka bir alternatif de yok. Efendim Erhan Bey de söyledi mahallede okul kuracağız diye. Madem okul kuracaksınız bu bari beyin odaklı olsun. Ben de o kısmını anlatayım. Mahalle okullarına katkı olsun efendim. Yaratıcı ebeveyn olmak ne demek bir kere onu anlatacağım. Çünkü dünya dönüşüyor arkadaşlar. Artık biz her şeyin yaratıcısını istiyoruz. Ben iş dünyasına beyin anlatan bir tıp doktoruyum. Türkiye'de adını bildiğiniz bütün şirketlere gittim. Hepsine beyin anlatıyorum. Hepsinin üst yönetimini tanıyorum. Çocuklarınızı ileride becerebilirseniz o şirketlere sokmaya çalışacaksınız. Orada bir sürü problem var. Onları çözmeye uğraşıyoruz. Sonra baktık dedik ki bu böyle olacak gibi değil. Yani çocuklar buraya geldikten sonra buradan evriltmek çok zor. Gidelim okullarda anlatalım. Öğretmenlerle devam etmeye başladık. Çok severim öğretmenleri ben ama yine de hani Erhan abi oradan girdiği için oradan devam edeceğim. Hayal kırıklığı yaşadık desem yeri var. Çünkü beyin ne demek diye sorduğunuzda yerini gösteriyor %50, yani hani hepsi değil. En önemli organ hangisi diye sorduğunuzda çok karışık. Yani bugün eğitim veren insanların %68'i en önemli organı kalp zannediyor arkadaşlar. Oysa geyikle, inekle vesaireyle hepsinin kalbi aynı. Karaciğer eğitiyor gibi bir tutum var. Çünkü yeme içmesi sanki aldığı eğitimden daha önemli gibi. Yani öyle baktığınızda. İşte özel okul, ben bir veliyim tabii bir yandan da. Değil mi? Ha, bu ihtiyaçları doğrudan da yaşıyorum. Hani dolaylı olarak değil. Özel okul dediğinizde bambaşka bir kavram var. İşte havuzu gösteriyor, kütüphaneyi gösteriyor falan. Ama öğretmeni seçemiyorsunuz. Çok enteresan. Yani öğretmeni söylemiyor bile. Yani öğretmen kim olacak diyorsun. Hocam onu boş ver, bizim kitaplık var diyor. İşte yemekler çok güzel falan diyor. Nihayetinde vallahi ben de aklın yolu bir işte, ben de aynı yeri buldum. Dedim ki biz şu anne babaları eğitelim. Çünkü nihayetinde esas eğitim anne babadan alınır. Çocuğunuz okula gidemeyebilir. Dediğiniz gibi 200 yıllık bir mazisi var bunun. Onun da ebeveyn talebiyle ilişkisi yok aslında baktığınızda, endüstrinin talebiyle ilişkisi var. Ve bu endüstri dönüşüyor arkadaşlar. O yüzden endüstri yarın başka bir şey isteyebilir. Senin çocuğun gereksiz de diyebilir bu arada. Yani hani kaç kişi anne baba burada? Değil mi? Yani onların hepsinin çocuğuna iş bulamayabiliriz biz. O yüzden de iyiler kazansın. Öyle bir jungle'da yaşıyoruz. Dedim ki ben şu anne babalara eğitim vereyim. Çünkü evren buraya yazıyor. Evren genlere yazıyor. Yıllardır yaşıyorsunuz ve insan denen canlı çok enteresandır. İnsanlığın geçirdiği, hatta tüm canlılığın geçirdiği evrimi hayatı boyunca geçiriyor arkadaşlar. Onun hayatta kalması için eğer uygun bir ortam varsa, onun hayatta kalması için gerekli bilgi burada var. Burada var. Lazerimiz hangisiymiş? Şu muymuş? Gerekli bilgi burada var. Biz uygun ortamı ne yaptık? Uygun ortamın içine ettik. O yüzden eskisi kadar uygun bir ortam yok. Şimdi bu ortamı nasıl değiştirdik? Onu çocuklara anlatmak lazım. Eğitim dediğiniz şeyin esprisi bu. Çünkü hayatın kalanı, evet pardon, Escape'e dokundum herhalde. Evet, harika. Süper. Çünkü hayatın içerisinde de bilgi buraya yazılıyor. Yani biz genlere bilgi yazamıyoruz hayatı yaşarken. Azıcık yazıldığı söyleniyor ama inşallah yazılmıyordur yani. Çünkü bazı dönemlerin genetik olarak aktarılması ben de arzu etmem. Ama beyne yazabiliyoruz. O hayatı idame etsin diye. En iyi yazılan beyin insan beyni ama en iyi organ her zaman o değil. Neden dünya dönüşüyor? Önce onu bir anlatayım, oradan başlayalım. Bu bir tane çalışma. Bu maymun bir iş yapıyor. Karşılığında bu araştırmacı, hocam bir girelim buraya ya. Bu benim çok teknik düzeyimin üzerinde çıktı bu sunum cihazı. Evet, başla. Harika. Nerede bunun lazeri? Bana bir Hilmi gösterir misiniz? Ha, şurası mı? Harika. Tamam. Şimdi şu araştırmacı var bakın. Bu maymuna bir iş karşılığında salatalık veriyor ve maymun bundan gayet mutlu. Evet. Salatalığını yiyor bakın. Gayet güzel. Endüstri 2.0 işte çalışan hayatı. Gördünüz, işini yaptı, maaşını aldı. Burada ne oldu? Buna biraz daha fazla para ödüyorlar gibi düşünün. Buna üzüm veriyorlar. Çalışmanın detayı fazla merak edeni anlatırım. Evet, taşını aldı. Bu ne bekliyor şimdi? Değil mi? Bunu görmüşsünüzdür YouTube'da. Ne bekliyor bu? Bunu sen ye diyor. Değişim böyle bir şey. Yani yan tarafta daha iyisi oluyorsa ben de ondan istiyorum diyor. İşin totali bu. Yani ne kadar manalı tartışılır tabii arkadaşlar. Hemen motive olmayalım. Yani değişim iyi bir şey mi ben bilmiyorum. Nihayetinde nerelere gidiyoruz? İnsan beyninin bir tane özelliği var. Şimdi onu söyleyeyim. Hatta maymun beyninin bile. Hatta bir beyniniz varsa bütün beyinlerin bir özelliği var. Karşılaştırma yapıyor. Eğer sen kendini sürekli yan taraftakiyle karşılaştırırsan orada sıkıntı var. Biz ona performans anksiyetesi diyoruz. Değil mi? Onunki mi daha uzun, benimki mi daha uzun? Sürekli bununla uğraşılmaz. Hayat böyle geçmez. Herkes kendininkiyle ilgilenecek baktığınızda. Kendininkiyle ilgilenirsen, düne göre ben nasılım, gelecekte nasıl olurum dersen o zaman gelişim oluyor. Yani siz beyninizi kötüye de kullanabilirsiniz. Dünyayı değiştirmek için de eğitimi biz bu niyetle istiyoruz. Yani diyoruz ki çocuklar bizden biraz daha iyi olursa dünyayı daha iyi yere götürürler. Yani bu kadar basit bir kavramı bu kadar zorlaştırmaya gerek var mı? Şimdi hocanın söylediğine ben geçen öneride bulundum. Dedim ki hocam biz şu milli eğitim bu kadar dertliyse kapatın komple. Kaç lira bütçe ayırıyoruz? Valla ben çocuğun yıllık okul parası 50-60 bin lira ödüyorum diye düşünüyorum. Hani bir o kadar da yeniyordur, içiliyordur. Ya biz bu çocukları İngiltere'ye göndersek doğar doğmaz. Valla 80 milyona 80 milyonuz zaten aynı. Her aileye versek iki tane çocuk. Değil mi? Ortalama 3 çocuk dediler ama herkes uymadı. O yüzden ortalaması 2'dir onun. Göndersek çocuklar 10 yıl orada yaşasalar, paraları da oraya göndersek. Yani ailelere hediye etsek. Desek ki bizim çocuklara siz bakın. Çünkü orada eğitim ücretsiz arkadaşlar. En azından İngilizce öğrenirler ya. Bizimkiler İngilizce de öğrenemiyor ya. <laughs> En azından İngilizce öğrenirler diye düşünüyorum. Nihayetinde bakın bu organ bize hediye. Bu organ bize hediye ama insanoğlunun hediye alma ile ilgili bir tutkusu var. Onu kullanma ile ilgili tutkusu yok.
Yani nihayetinde bir şeye erişmek için yaşadığınız çılgınlığı düşünün ama maalesef onu etkin kullanmıyoruz. Normal koşullarda bu kendi halinde şöyle kullanılıyordu. Duyular aracılığıyla bilgileri alıyorsun, beynin çalışmaya başlıyor. Biz görmeyi bile göre göre öğreniyoruz. Yani insanlar doğuştan görmüyor. Öyle yeni doğan bir çocuğa guguk guguk yapmanın karşı taraftaki etkisi sizin zannettiğiniz gibi değil. Ama işte bir yaşına doğru göre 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 beynin o bölgesi görmeyi öğreniyor. <clears throat> Ama bu kadar öğreniyor. Bakın şimdi görmeyi nasıl öğrenmiş bakalım. Ne renk bu? Şurada oturanlar yemin ediyor vallahi koyu gri diye. Şuradakiler bakın. Siz neredesiniz bakın. Şuradakiler de yemin ediyor vallahi açık gri diye. İnsanlık da gördüğüyle yetinince, görebildiğiyle yetinince yıllarca kavga etmiş. Savaş dediğiniz şey şurada oturanlarla şurada oturanların problemi ya da bugün işte milli eğitimde çözülemeyen şeyler. Eğer dünyayı gördüğünüz kadarıyla yaşıyorsanız o zaman o size yetmiyor. Bilmek lazım. Ortak referanslar olursa insanoğlu bilir demişler, sonra bilim çıkmış. Bilim nasıl bir şey? Bir de size onu göstereyim. Şimdi tabii bir zeka sınavı yapayım, kalanını öyle devam edeyim. Çok da ısınmasın salon. Değil mi? Yani hani bir bakayım, ortalamaya bakacağım. Şimdi bir soru soracağım. Ona göre bir zeka testi, ondan sonrasına öyle devam edeceğim. Belki birkaç slide atlayalım yani çok sıkışmayın. Evet. Şimdi bu çubuklardan hangisi daha uzun? Aha böyle kalırsınız işte bak. Zeka testi. Hani diyorlar ya biz çocukların zekasını ölçeceğiz, ona göre eğitim vereceğiz. Al. Çocuklar öyle kalır o zaman. Niye? Çünkü buna performans anksiyetesi, mahalle baskısı deniyor arkadaşlar. Bak en basit bilgi bile bilimsel hepinizin bileceği şu uzun ya. Ama dediniz ulan kim bilir bu herif bize ne oyun oynuyor değil mi? Bak oradan böyle bir çalışma var çok meşhur. 100 kişiye deniyorlar, 80'i söyleyemiyor korkudan. Çünkü niye? Etrafındakiler hep diyor ki ortadaki daha uzun, onu söyleyin. Detayına girmeyeceğim, merak edenleri anlatırız. O %80 söyleyemeyene soruyorlar kardeşim niye söyleyemedin diye. Bunların %25'i diyor ki biz ayıp olur diye söylemedik. Çok fazla ayıptan bahseden bir yerde zaten bilgi kullanılabilir değil. Ne kadar öğretirsen öğret. Sen ona ayıp dedikçe o onu yapamayacak. Onu ailede çözmemiz lazım dedik. Yaratıcının, ebeveynin öyküsü biraz o. Geri kalan %50 yani bu bakmayanlara diyorlar kardeşim siz niye ortadaki dediniz, uzunu söyleyemediniz? Onlar diyor ki vallahi biz herkes öyle deyince bakmadık. Yani ortamdaki gürültü de aslında pek çoğunuzun üzerine öyle tesirler yapıyor ki artık çok da bilmeye, öğrenmeye fırsat yaratmıyorsunuz. Beyin böyle bir organ arkadaşlar. Böbrek gibi değil. Böbrek senin için idrar süzer. Beyin hiç senin için çalışmayabilir hayat boyunca. Ya illa kullanılır da onu sen mi kullanacaksın? Senin yerine başkası mı kullanacak seninkini? Eğitimde biraz da bunu anlatmak istiyoruz. Az önce gösterdiğim çubuklar gibi. Eğer biri sizi manipüle ederse bilginizi kullanamaz. O zaman kullanmıyorsun ki beynini.
O zaman kullanmış olmuyorsun. Birileri senin yerine kullanıyor. Bu manipülasyonu önlemek için de insanlara eğitim vermemiz lazım. Kötü niyetli insanlardan etkilenmesinler diye. Buna da kritik düşünce deniyor. Bakın daha hiç matematikten, coğrafyadan falan bahsetmedim. Felsefeden bahsedebilirim, mantıktan bahsedebilirim. Çünkü biri beyin çalışsın diye, öbürü iyi çalışsın diye. Ondan sonra da kritik düşünce sürekli sorgulasın, her söylene inanmasın diye. Şimdi böyle bir organ vücudun tamamından duyu taşıyor efendim ve ondan sonra önce vücudu yönetiyor. Ben şimdi sorduğumda ne işe yarıyor beyin diye derler ki işte, hocam hayatta kalmaya yarıyor. Doğrudur, hayatta kalmaya yarıyor. Bunu nasıl yapıyor? Vücudu yöneterek. Ne yapıyor? Ağrı duyusu var her yerde. Buradan ağrı geliyor. Beyin diyor ki orada bir problem var. Bir tane yerde ağrı duyusu yok. Neresi? Güzel. Neden? Bir problemimiz de bu. Test olduğu için cevabı bir kere atın, tuttuysa ondan sonrasının önemi yok. Arkadaşlar, nedenini sorgulayamadığınız hiçbir cevabın bizim için önemi yok. Bu coğrafyada böyle bir gariplik de var. Sanki nedeni önemli değilmiş, cevabı bilmek yeterliymiş, gerisini sormaya gerek yokmuş, onu sen bilemezmişsin gibi. Gelecekteki çocukların böyle bir eğitime de ihtiyacı yok. Onu da ebeveynin biraz evvel bertaraf etmesi lazım. Nedenini ben size söyleyeyim çünkü ağrıyınca söyleyecek yer yok. Hani herkes beyine söylüyor, beyin kime söyleyecek? O yüzden çocuklar en başta iletişim kurmayı öğreniyor. Sebebi ne? Kendi zihin ağrılarını gidermek. Biz birbirimizle etkileşime zihin ağrılarımız gitsin diye. Yani işte kaygılarımız, paniklerimiz gitsin diye aslında iletişim kuruyoruz. O yüzden erkenden de iletişim kurmak öğreniliyor. Geri kalan %80'i, %20'si vücudu yönetiyor. %80'i ne yapmaya geliyor dünyaya? Hiçbir şey yapmaya gelmiyor. Ne yapacağını bilmiyor. Onu dünyada öğreniyor. Bakın öyle teknoloji bizi yenecek mi diye soruyorlar bana. Yenemez. Yenemez çünkü onların yapmaya aday olduğu, yaptığı her şeyi yeni nesil yapmaz. Ha, aradaki geçiş sonunda birileri işsiz kalır mı? O da beni çok ilgilendirmiyor. Yani yeni bir iş yapmayı öğrenemeyen insan zaten işsiz kalacak. Zaten kalsın arkadaşlar. Kaynağı boşa tüketiyor demektir. Ama nihayetinde normalde beyin ne yapıyor? Hem dönüşüme ayak uyduruyor, hem yeni şeylere hazırlanıyor. Beynin %80'i dünyayı ne yapacağını bilmeden geliyor. Hocam robotlar bizi satrançta yendi diyor. Lan yensin, bir daha oynamayız. Oynamadı mı bitiyor onunla işin. Onlar arasında oynasın. E-spor, me-spor oradan devam etsin. Nihayetinde teknoloji öyle bir şey değil. Zaten biz de ondan kurtulup bir sonraki adıma geçmek istiyoruz. Belki de şu teknoloji gelecek de insan öyle insan olacak. Bunu görmeyen var mı? Ben bu görülsün de üzerine bir şey konuşayım diye anlatıyorum. Herhalde herkes görmüştür. Bu yeni yüzyıl yetkinlikleri işte Erhan Hoca'nın bahsettiği meşhur şu World Economic Forum, biz de biliyorsunuz One Minute diye katkımız var sürece. Evet, şimdi 2015 yılında liste böyleymiş, 2020 yılında liste böyle olmuş arkadaşlar. Bakın şimdi biz buna ilk baktığımızda, bu şeyi ilk okuduğunuzda listenin arasındaki fark ne? Önce ona bakıyor. Niye İlkel Bey'in ona bakıyor değil mi? Yandakiyle farkı ne?
Bir test yapıldı. İşte Erhan Hoca söyledi. Okuduğumuzu anlamıyormuşuz. Şimdi deneyeceğim. O gün beni de televizyonda aradılar. Hocam dediler bu çocuklar okuduğunu anlamıyormuş. Niye anlamıyor? Anası babası anlasaydı anlardı çocuklar da dedim. Çünkü bu hakikaten patern olarak öğrenilmesi gereken bir şey. Şimdi bakın 2015 yılında kalite kontrolü gitmiş. Niye gitti? Yani yeni yüzyılda artık bize kalite kontrolü lazım değil diyor liste. Neden? Neden? Robotlar gelecek. Tamam başka? Bana ne? Bana ne yani? Türkiye'de robottan fabrika kurabilecek 4-5 tane adam var. Onlar da aramızda değil. Ben bunu niye size gösteriyorum? Arkadaşlar okuduğunu anlamak şu demek. Bu okuduğum benim ne işime yarar? Bu çocuklar okuyamadığı için çözmediler onu bakın. Bir de bizde böyle bir şey var. Sanki biz hepimiz büyük bir şirketin CEO'suymuşuz gibi değerlendiriyoruz konuyu. Anneyim ben, beni ne ilgilendirecek kalite kontrolünün gitmesi? Eğer bunu cevaplayamıyorsanız siz de okuduğunuzu anlayamıyorsunuz işte. Anladınız mı? Ya o çocuklar da çünkü kendi kimliklerindeki problemlerle öğrendikleri bilgiyi adresleyemiyorlar. Problem bu. O yüzden anne baba da anlamıyor. Kalite kontrolü gittiyse artık anne çocuğuna aman çok düzenli ol demek yerine başka şeyler söyleyecek demek ki. Obsesif çocuk yetiştirirseniz ileride işsiz kalacak demek ki. Eğer bir anne bu okuduğundan bunu anlayamıyorsa o zaman siz de okumuyorsunuz, kusura bakmayın. Zaten çok okuyorduk. Anlama durumumuz hepten kötü. Yani işte az önce Erhan Hoca da belirtti. Aktif dinleme gitmiş. Bak ne diyor? 2015'te kaldı artık dinleyenler. Demek ki yeni bir şey söylemek lazım. O zaman ebeveyn şunu düşünecek. Ben çocuğumu, beni dinle demeyeyim ben çocuğuma. Beni dinle diyen sistemlerin içerisinde büyütmeyeyim o zaman ben çocuğumu. Çünkü büyütürsem zaten devam edemeyecek diyor. Makale diyor, ben demiyorum. Ben desem belki bana kızarsınız. Duygusal zeka ne demek efendim? Bu da sabah kadın programlarında çok konuşulduğu için biliniyordur diye düşünüyorum. Evet. En çok adı bilinen, en az kendi bilinen. Duygusal zeka şu demek. Sen bir işi yaparken çocuğun duygusuna, değil mi? Kendi duyguna, bir de iş arkadaşının duygusuna. Kim o? Varsa adam işte ya da kadın değil mi? Çok fazla kadın görünce adam geldi aklıma. Eşinin duygusuna, yani bir işi yaparken muhatapların duygusuna dikkat etmek duygusal zekadır. Duygusal olmak demek değil. Bizde iyi öğretmenlik, çocukları çok seviyorum, her gördüğümde içime sokasım geliyor falan. Öyle bir şey değil arkadaşlar iyi öğretmenlik. İyi öğretmenlik baya baya ben bir işi yaparken çocuk ne hissediyor diye düşünmek. Bakın beyniniz ne hissediyor diye düşünürse o zaman duygusal zekalı olur. Bir de bu var kimsenin bilmediği. Bunu duydunuz mu? Bilişsel esneklik. Duymadınız. Bunu saklı bırakıyorum. Burası paralı olsun o zaman. Değil mi? Çünkü eğitiminize yatırım yapmazsanız arkadaşlar cahil kalacaksınız. Aslında bugün buraya gelmek bence en büyük yatırım. O yüzden buraya gelenlere teşekkür ediyorum. Gelmeyenlere söyleyeyim bunu. Bildiği konuda esneyen adam demek. Ne demek? Seni buraya getiren bilginin bundan sonra götürmeye hiçbir sözü yok. Ya değişeceksin bu değişimle birlikte. Buna şunu diyebilirsiniz. Ya hocam ben hiç esnemiyorum ama orada duruyorum diyebilirsiniz.
Ama esneyen biri gelirse oradan atarlar sizi. Bu bazen şahıs olur, bazen şirket, okul olur, bazen ülke olur arkadaşlar. Yeterince esneyemiyorsanız bir kere dünya ile birlikte gitmiyorsunuz. Bence en büyük problemli kavram şu. Evet, en problemli kavram yaratıcılık. Çünkü eskiden de vardı bu. Herkes yaratıcılığı üç aşağı beş yukarı biliyor yani. Bence en eski kavram yaratıcılık ama bugün form değiştirdi bakın. Eskiden nasılmış? Şunu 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 yap sonra yaratıcı olmuş. Yani evde yaratıcı ol, iş yerinde yaratıcı olma, okula getirme gibi. Şimdi bak ne olmuş? Problem çöz diyor, onu söyledik. Kritik düşün diyor. Sonra da yaratıcı olmak zorundasın diyor. Yaratıcı değilsen bunların hiçbirini yapma diyor. Yaratıcılık parantezini alamıyorsan hiçbirini yapma diyor. O zaman ben bugün bir eğitim alacaksam önce neyin eğitimini alırım? Evet, işte bilim bunu söylüyor arkadaşlar. Eğer önce bunun eğitimini alırım, bu makaleyi okumazsanız neyin eğitimini alıyorsunuz? Kapağı en güzel olanı, size promosyonla satılanı, tamam mı? Pazarlama da bununla ilgileniyor. Yani bilimsel olarak bir konuya yaklaşamayanların tüketim kararını etkilemeye yönelik ve nihayetinde çocuklarınız tedirgin, ben farkındayım. Dışarıdan çok müdahalede bulunursanız onlardan ancak omlet olur arkadaşlar. Ben onları iş dünyasından çok net görüyorum. Onları canlandırmak için biraz işlerini geliştirmek lazım. Şimdi bununla ilgili birkaç tane hızlı hızlı, ışık hızıyla anlatacağım küçük küçük uyarılar var. Buraları kaydedenler aramızda, onları evet kaydedebilirsiniz. Çünkü iyi eğitim alınmadı mı hepimizin başına bela. Hepimizin, yani senin çocuğun beni ilgilendiriyor, benimki seni ilgilendiriyor. Bugün buraya Hilmi bizi davet ettiğinde dedi ki hocam para falan vermeyeceğiz dedi. Hilmi dedik vallahi para yoksa çok ciddi faydanın olması lazım dedik. Dedi ki hocam fayda o biçim, evet geldim kesinlikle, üzerine para da versek gelip anlatmak lazımmış. Çünkü sizler eğer işinizi iyi yaparsanız bizim çocuklarımız doğru düzgün yerde okuyacak. Nihayetinde eğitim dediğiniz illa gidecek okulda verilecek falan filan değil. Milli eğitimle ilgili kısımları çıkardım Sayın Bakan bugün burada olmadığı için. Çok da sevdiğimiz dostumuz olduğu için bakana da bir şey diyemiyoruz. Herkes diyor ki ne oldu hani çok seviyordunuz diyor. Biz de diyoruz ki arkadaş o kadar kolay değil muhtemelen diyor. Bir şey diyoruz yani artık. Ama belki de konu artık bakanlıktan çıkmıştır. Tamam, bunu atlamayın. Yani en sevdiğimiz insanlardan birini bakan yaptık diye adam da bir şeyleri çözsün diye bekliyoruz ama belki konu artık o tarafta değildir. Ki biz buna inanıyoruz. Herkes herkesi eğitsin. Şimdi beynin biliyorsunuz bir burası var, sapı nefes alsın yeter. Bir burası var, canım istiyor. Çocuklar 5 yaşında burayla muhatap arkadaşlar. Bir de burası var. Her canın istediğini yapamazsın. Bir de canın istemese de yapman lazım. İşte eğitim denen bu şey bu. Herkesin bir şey canı istiyor zaten. Sen de çocuğun iyi ol istiyorsun. Öbürü de bilmem ne ol istiyor. Ya da sen de başarılı olayım, zengin olayım istiyorsun. Ama her canın istediğini yapamazsın. Bir de bazen canın istemese de yapman lazım. Bakın beynin eğitilen kısmı burası arkadaşlar. Lütfen yanlış yerine eğitmeyin. Çünkü çocuğun her canın istediğini yaparsanız burası eğitilmiş olmuyor. O içerideki canım istiyor bölgesi gelişiyor. Diyoruz ya, hocam ben çocuk ne istiyorsa yaptım. Bu doymuyor diyor. Doymaz. Limbik sistem doymaz. Kontrol de edilemez.
Tamam? Kontrol altında tutulmaya çalışılabilir. Hani öyle şartel kapalı. Mesela bana böyle danışanlar geliyor ara ara, diyorlar ki hocam ben çok aklı başında adamım. Niye aklıma abuk subuk şeyler geliyor? Gelir çünkü sen ne kadar zekiysen limbik sistemi de o kadar güçlü. Aptal adamda fantazi olmaz. Sürekli alttan dürtecek. Sen de yukarıdan kontrol edeceksin yani her şey her yerde yapılmaz. Evet, nihayetinde kontrol işini anlattım. Buzdağı olmadan sunum olmaz diye araya koydum. Bu işin bir yazılım olduğunu biliyorsunuz. Evet, yazılımsız olmayacak. Yazılımın bir sürü klişesi var ve çocuklar artık yeni nesil o klişeleri o kadar tekrar tekrar gördü ki bunu yemezler. Aa, çocuklarımız burada. Yani ben artık çocuğu bir yerden eğitim, yani biz yeni Beyin Akademi'de yeni eğitimleri WhatsApp'tan falan vermeye başladık. Çünkü kimse bir sınıfa girip de efendim ders mers dinlemiyor. Bayağı WhatsApp'tan eğitim yapıyorsunuz. Öyle zannediyorum ki yeni nesil teknolojiler bunlarla ilgili daha bir sürü şey getirecek. Bilgi arttı arkadaşlar. Biliyor olmanın hiçbir marifeti yok. Duyuyor olmanın da hiçbir marifeti yok. Ayırt edebiliyor olmanın çok marifeti var. Yani iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı ayırt edemeyen bir çocuk. Teknolojiyle ilgili benim çok da bir tasarrufum yok. Hocam diyor kodlama öğretmeden olmaz diyor. Ya gerçekten olmaz da belki biz olmayacağız zaten. Hani düşünsene Mars'a gidilecek. Hepimiz Mars'a gidecek gibi hazırlanıyoruz da bence Türkiye'den kimseyi almayabilirler yani. O yüzden çok da gaza gelmeyin. Nihayetinde çocuklara kodlama öğretmeden önce o kodlamanın işe yarayacağı şirketler lazım. Ben Türkiye'de öyle şirket görmedim. O yüzden çocuklarınızın hepsi Amerika yolcusu olur. Ya burada bu şirketleri açtırmak için bir takım desteklerde bulunacağız. Bir de böyle bir şey var hocam, ceviz yesem büyür mü diyor. Büyümez kardeşim, o nereden çıktı? Şekli benziyor diyor. La sen hep böyle mi besleniyorsun? Yani bir şey yedin, şekli nereye benziyorsa orana iyi gelecek. Yok diyorum böyle bir şey. İlla diyor ben bir şey yiyeceğim düzelecek. <clears throat> Hocam bizim teknoloji çok eski, yazılımı da çok eski, kuralları da çok belli. Hemen kurallarını gösteriyorum. Hiç kafanız karışmasın. Çocuğunuzu eğitmek istiyorsanız şunu yapacaksınız. Bir öğrenecek. Biz bunu aramızda gaza gelme diyoruz. O gaz kaçar. Yani öğrendi diye hiç kimse başarılı olmaz. Ondan sonra mutlaka tekrar edecek. Sonra da uygulayacak. Bak 3 tane. Hiç öyle uzaydan bir şey getirmeyeceğim size. Gayet net bir şey anlatıyorum. Bu üçü devredilebilir değil. Eğitimdeki en büyük problem bu. Hani okullar zannediyor ki biz bunu yapabiliriz. Kimse kimseye yaptıramaz. Annesi olsan çocuğun yerine yapamazsın. O yüzden kendi yerine yap da çocuk en azından konsepti öğrensin. Yani nihayetinde biz sürekli o onun yerine bir şey yapmaya çalışıyoruz. Okullar çocuklar için, çocuklar laboratuvarlar için. Sonra hepsi bahçıvana. Yani nihayetinde geldiğimiz nokta, bakın öğrenme, tekrar uygulama, bunları yapmadan olmaz. Bunu da ben yapabilsem ben yaparım ya. 25 bin tane danışanım oldu bugüne kadar. Erhan Hoca ile vesaire çok sık karşılaşıyoruz. Diyor ki Kerem bu yapılamaz. Bunu herkes kendi yapacak. Marifet bunu yapmayı öğrenmede. Bunu beceremiyorsa hiç iyi özel okul aramayın. Bak hocam diyor bizimki çok iyi bir özel okula gidiyor. Tabii ki kıymetli. Bak burada çok iyi bir özel okul sahibi var Abdülkadir. Vizyon Kolejlerinin sahibi. Ben gittim gördüm ama Abdülkadir'in de elinde bir şey yok. Çocuk bunları yapmazsa.
Tabii o akıllı çocuklara bunları yapmayı öğretiyor olabilir. Orası bence güzel. Nihayetinde bakın bunların hepsi yapıldıktan sonra öğretmen önemli. Bunlar yapılmazsa öğretmenin de bir esprisi yok arkadaşlar. Evet, hoş geldin. Öğretmenin de bir esprisi yok. Öğretmenin iyi olması için, okulun faydalı olması için insanların üzerine düşeni yapması lazım. Ondan sonra başarılı olursunuz. Yani başarı böyle bir şey. Öğrenerek başarı olmaz. Nasıl öğreteceğiz diye dertlenmeyin. Daha ondan sonra bir sürü dert var. Ya öğretmek kolay. Adam nasıl unutmayacak? Tamam mı? İki tane problem. Şu zaman ne kadar, en kritik soru bu. Bir insan kaç günde yetişir? Hani domatesle kıyasladığımız için, hani domates 3 aydaysa adam ne kadar sürede? Hani müfredat dediğiniz şey o biraz bana öyle geliyor. Yani şu saatte şu olur, bu saatte bu olur. Ne kadar sürede yetişir? Bu bilinsin, herkes başarılı olur. Bakın hiç öyle yani kendinizi şey düşünmeyin. Buradaki en büyük sıkıntı sabırsızlık. Eğitim sabır olmadan olabilecek bir şey değil. Sabrı göstereceğim size. Hiç öyle bizim zannettiğimiz gibi korkutucu bir şey değil sabır. Gösteriyorum sabrı. Sabır bu. Sabır neymiş? Sabır sürece sabırmış bak. Bu çocuk tekrar tekrar deniyor bak. Bu birinci sabır. Kimin sabrı bu? Uygulayıcının sabrı, öğrenenin sabrı. Tekrar deneyecek, sonuçlarını görecek, bir daha öğrenecek. İkinci sabır hangisi? Annesinin sabrı. Öğretmeninin sabrı artık nasıl? Bu ne? Onun yapamadığını görecek. Öyle anne yüreği falan filan deyip gidip çocuğun poposundan dokunup ata bindirmeyecek, bekleyecek burada. Onun öğrenme sürecine sabretmek, onun öğrenmeye sabretmesi kadar önemli. Bizde bu bozuk. Çocuklarımızda bozukluk yok. Ben 10 tane çocuk kliniğim vardı benim. 1000 tane çocuk görüyordum ayda. Ama biz hep anne baba kalsın çocuk gitsin diyorduk. Yani çünkü hakikaten ondan sonra klinik işinden çıktık. Çocuklarda bir şey yok. Eğitim problemiymiş. Yaratıcı ebeveyni ondan açtık biz. Anne baba düzelirse çocuk düzeliyor. Evet, güzel. Bak şimdi mutlu çocuk nedir diye soruyorlar. Mutlu çocuk. Şimdi Özgür de gelecek öğleden sonra. Mutlu çocuk anlatır o. Mutlu çocuk bu arkadaşlar. Kendi başına ata binebiliyorsa mutlu. Eğer onu annesi bindirdiyse, bak şimdi anneyle ara nasıl açılıyor? Onu annesi bindirdiyse bu çocuk bir daha annesinin olmadığı yerde ata binemiyor bir. Annesinin olduğu yerde ben ata binebiliyorum diyemiyor. Çünkü annesi onun hemen götünü açıyor. Diyor ki ben bindirdim seni diyor. Biliyorsunuz. Ben seni taşıdım bilmem ne yaptım. O yüzden bir de annesinin yanında da istemiyor. Enteresan bir şekilde ebeveyn desteği en çok olan ülke olduğumuzu iddia etmemize rağmen çocuklarıyla da arası en bozuk ülkeyiz bu arada. Çocuklar 18 yaş oldu mu tıt gidiyor. Normal koşullarda 18 yaşında gitsin zaten. Hani diyor ya Avrupalı çocuğunu 18 yaşında gönderiyor. Gönderir. Onun çocuğu dışarıda yaşar. Bizimki yaşamaz. Bizimki dışarı çıkar ölür. Niye? 18 yaşına kadar normal çocuk deneyimleriyle hayatı yaşayacak kadar bir frontal lobu olur. Bizimkilerin işini hep annesi babası yaptığı için bizimkilerde o lob gelişmiyor. Kafa böyle prizde gibi böyle hep anneye soruyor falan. Hatta anne ne diyor bir yere giderken? Efendim diyor teyze sana emanet diyor. Ne demek o? Fişi sana taktım demek.
Çocuk sürekli. Sonra dur dur dur. Sonra bakın arkadaşlar. O fişle çocuk okula gidiyor, üniversiteye. Her şeyi annesine soruyor. Her şeyi annesine soruyor çocuk. Gene gelişmiyor. Üniversitede. Sonra iş hayatına geliyor. İş hayatına. İş hayatında da tabii annesi ne bilsin şimdi Unilever'de nasıl çalışır ne bilsin annesi. Diyor ki al sen bu prizi orada takacak yer bulursun. Bizim hayatı yaşayımız da böyle, iş yapışımız da böyle. Niye? Kimse kendi sorumluluğunu almıyor. Hayatta kendi sorumluluğunu almak biraz zor. Biraz zor ama çok mutluluk verici. Bu mutluluktan onları mahrum bırakmayın. Bunun için çok klasik örneğim şu. Sizin değişmeniz de zor. Yani sanki çocuğun öğrenmesi kolay, seninki kolay da çocuğunki zor gibi yapmayın. Hatta bir insan biliyorsa biraz daha zor. Konu çok net. Ağzına götürecek bardağı. Frontal lobunda, bak şu küçük biraz ama frontal lobu var. Evet, orada şey varmış. O nöronlar varmış. Ağzına bardak götürecek. Dur. Milli Eğitim diyor ki bak şu Milli Eğitim Bakanı'ndan gelen tebliğ. Diyor ki bundan sonra diyor böyle götüreceksiniz hocam diyor. Buna IB'ye geçtik biz diyor. Heh, ne oldu? Bak bu da çevre düzenlemesi. İşte sınıf koşullarını ayarlayabilir miyiz acaba? Hocalar rahatlar mı acaba? Evet görüyorsunuz. Evet, evet, evet. Güzel. Heh. Değil mi? Ne oluyor? Devre karıştı yukarı. Çünkü başka bir şey yapayım istiyor. Akla başka bir şey geliyor. Şu kim? Bu da ben. Erhan abi. Biz de bu işi yapıyoruz. Evet, teşekkür ederim. Evet. Nihayetinde Yaratıcı Ebeveyn platformunda da çok kıymetli bizim evde eğitim ekibinde de yapılmaya çalışılan şey şu. Hilmi de aynı işi yapıyor. Biz bunu yönetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yoksa yönetmezsek herkes kendi bildiğini yapar. O zaman dersin ki hocam şöyle yapacağız dersin. Seferberlik ilan et dur yani. Herkes bildiğini yapar. Onu da çok istemiyoruz. Bakın çocuklar için çocuk yapması gerekeni öğrenir arkadaşlar. Ben yüzlerce çocuk gördüm. Çocuk yapması gereken biliyor. İstikameti bilemiyor çocuk. Yukarıda duran adam olarak, bak anne olarak, baba olarak onun istikametini belirlemek yapacaklarına karışmaktan çok daha önemli. Orada kıymetli olan istikamet, onu göremiyor çocuk. Yoksa gündelik yapacağı şeylere karışmayın. Biz tam tersi istikbaliyle ilgilenmiyoruz, istikametiyle ilgilenmiyoruz, gündelik işlerine karışıyoruz. O çok anlamlı değil. Çocuklar ne yapacağını bilir. Şimdi bir çocuk da öyle kıymetli bir şey ki bakın bu ülkeyi bu hale bir çocuk getirdi biliyorsunuz. Sınıflarınızda o çocuktan olabilir, senin çocuğun o çocuk olabilir. Atatürk gibi birinin yaptığı şeyi hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bir tane yakalasak çıkacak diye düşünmüyoruz tabii artık bu yüzyılda. Diyoruz ki burada bu potansiyel varsa hepimizin çocukları onlar olabilir. Biz artık dünyayı değiştirmeyi arzu eden değil, gerçekten bunu yapabilen insanlar oluruz. Teşekkür ediyorum efendim. Evet, çok sağ olun.
Uzman doktor.